Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Almanya'dayım. Almanya'da simental boş düve, genç düve seçimi yapıyorum. Boğa altı simental fleckvieh boş düve seçimi yapıyorum. Daha doğrusu yaptım. Bunlar seçtiğim hayvanlar. Seçtiğim hayvanları sizlere şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Hem video göndereceğim müşterilerim var. Onlarda da fikir oluşturması için, aynı zamanda da sizlerle de paylaşmak için hayvanların görsellerini sizlere şöyle bir göstermiş olayım. Şu anda böyle önümde izlediğiniz hayvanlar arkadaşlar, en küçüğü 11 aylık, en büyüğü 13 aylık olan hayvanlar, hepsi birbirine emsal sayılır. İçlerinde bir tane iki tane 13. ayını bitirmiş, artık 14. ayına girmek üzere olan hayvan var.